Gıda Atlası'nın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bir önceki bölümde Cemil abiyle birlikte etiket okuryazarlığına değinmiştik. Etiketin o ürünün kimliği olduğundan bahsetmiştik. Bu haftada birkaç soruyla birlikte buna devam etmek istiyorum. Gerçekten çok geniş bir konu, çok önemli bir konu. Eğer sizlerin de bu konu üzerinde merak ettiğiniz sorular varsa yorum olarak belirtebilirsiniz. Ben de sorularınızı Cemil abiye iletirim. İlk olarak ben E kodlarıyla başlamak istiyorum. Çünkü bir etiketi elimize aldığımızda evet bazılarını anlayabiliyoruz, ürünün ne olduğunu ama aslında birçok da kod kullanılıyor. Özellikle de önünde E, büyük E işaretiyle başlayan. Bunlar nedir? Bunlar zararlı mıdır? Ya da aslında biz bunları öğrenebilir miyiz? Bir kaynak var mı bizim bunların içeriğini okuyabileceğimiz?
Evet, herkese tekrar merhaba. Aslında merak ettiğimiz sorunlardan biri de bu. Yine başka sorusu varsa da izleyicilerden cevaplarız. Bu konuda tekrar teşekkürler. Şimdi E-kodlara aslında baktığımız zaman E-kodun tanımı çok basit. E zaten büyük E, Europe yani Avrupa'yı aslında ifade ediyor. Demişler ki özellikle Avrupa'da bu mevzuat yazan arkadaşlar demişler ki biz bu ürünleri bir şekilde kodlayalım ve hepsinin adını yazmak zorunda kalmayalım ki insanlar da kolayca anlasın ne olduğunu, özellikle tüketen insanlar açısından. Burada E-kodlarıyla ilgili gelen hani şuna belki biraz değinmek lazım. Hani E-kodları ürünler hepsi zararlı mı? Çünkü böyle bir şey de var. Yani E-kodu varsa zararlıdır gibi. Hepsi zararlı değil. Hani ambalajda da konuşmuştuk benzer bir şekilde. Her ürün ya da her ürüne katılan şey zararlı değildir. İşte bazı doğal ürünler de vardır. Ama tabii doğal olmayan özellikle renklendirici, boya, aroma gibi ürünler de var. E-kodları genellikle bunu ifade eder. İşte örnek vermek gerekirse bunlar öğrenilebilir. Bunların listesi internette var. Veya işte belki bir program daha yaparız. Biraz daha ayrıntıya gireriz. Yani bilgi istiyorsa tüketiciler mesela E100 ile başlayanlar işte renklendirici, E200 koruyucu falan gibi devam eder. Yaklaşık 7-8'e kadar gidiyor. 700-800'e kadar bir sürü koruyucu var. Bunlar genelde kimyasalın adını yazıyorlar etiket üstüne veya E-kodunu yazabiliyorlar. Genelde dediğim gibi kimyasal şeylerdir. İşte mesela renklendiriciler örneğine girersek bunlar genelde bir işte kumaş boyası dediğimiz işte hile tarafında da vardır ama hani genelde bu şekilde geçilir. Hepsi bu şekilde değildir. Bunlar kimyasal işte azo boyası diye geçer bunlar. Ürüne renklendirirler. Doğal olanları da vardır. Belki buraya da belki biraz konuşmamız gerekir. Özellikle tüketici algısı da biraz firmaları yönlendiriyor. Yani benim çok bildiğim firmalar var. Mesela bu renklendirici koymak istemiyor. Yerine doğal bir ürünle renklendirmek istiyor. Mesela bir dondurma külahı üreten bir firma var.
Son dönemde biliyorsunuz işte siyah, yeşil, kırmızı bir sürü külah çok seviliyor, çok tutuldu. Çocuklar da çok seviyor, biz de çok seviyoruz gibi renkli olmasının dolayısıyla. Doğal renklendirici aradı ürüne koymak için. Mesela işte ıspanak suyuyla yeşil yapmaya çalıştı ama parlak yeşili bulamıyor. Yani böyle mat bir yeşil oluyor. Tüketici de bunu istemiyor. Yani burada aslında hani bazı durumda da biz sektörü bizim de, yani tüketici olarak bizim de yönlendirmemiz lazım. Yani her ürün çok parlak olmasına gerek var mı? Düşünelim. Ya da aroması olması gerek var mı? Bunu bir düşünelim. Ya da E kodlu işte monosodyum glutamat, böyle tuz ikamesi diye geçer. Ürünün işte tadını, kokusunu daha da geliştirir. İşte etle yersen et tadı veriyor. Diğer ürünlerle de başka tat verebiliyor. Güçlü bir ürün ama hani vücuda bunun ihtiyacı var mı? Çünkü bir sürü kanser olduğuna dair araştırma da var. Bunları da bir konuşmamız lazım. Yani genel olarak tüketicinin de hani öğrenebilir ve firmaları da bu konuda yönlendirebilir diye düşünüyorum.
Trans yağ içermez ibaresi benim dikkatimi çekmişti daha önceden. Bu nedir? Yani bu önemli bir konu mudur ya da bunu içermez yazdığında ben bu ürünü mü tercih etmeliyim?
Trans yağ önce tanımıyla başlayalım. Normalde işte teknik bir bilgi olarak genelde işte mühendislik eğitimi alanlar ya da gıda kimyası ders alanlar bilirler. Yağlar doymuş yağ ve doymamış yağ şeklindedir. İşte doymamış yağlar genelde daha böyle nasıl söyleyeyim yararlı diye geçilir. Ama doymamış yağlar daha sıvı formdadır, işte zeytinyağı gibi. Ama katı yağlarda üründeki kullanımı daha stabildir. Yani gıda sektörü o yüzden böyle daha böyle doymuş yağ, katı yağ olabilecek ürünleri tercih eder. Trans yağlar bunlar. Bunları da hani kimyasal hani formüle çok girmek istemiyorum ama bunlar işte belli kimyasal bağ vardır. Hidrojen bağlarıyla bu bağları kapatıyorlar. Ürünler doymuş yağ oranı oluyor. Yeni bir şeye bağlanamıyor. Aslında bu şunu da getiriyor. Bu işte yeni bir şey bağlanamadığı için vücut için zararlı. Özellikle kolesterol, kalp sağlığı, işte kalp krizi tetikleyici ve bir şekilde kanser de. Zaten kansere her şey <laughs> sebep oluyor da hani ama bu kanser tetikleyicisi olarak da tabii çok söyleniyor. Yani trans yağ olayı genelde bu şekilde. Trans yağ içermez. Avrupa'da zaten mevzuatı çıkmıştı. Türkiye'de de bunların mevzuatı çıktı. Daha sonra mevzuat öncesinde bırakan firmalar da oldu. Burada da küçük bir aslında nasıl söyleyeyim sektör hilesi de var. Buna da değineceğim. Genelde trans yağ içermez. Bu doymuş yağ oranları içermeyen, eskiden margarinler de çok tabii vardı. İşte bizim çocukluğumuzda margarin işte önce çok sağlıklı dendi, sonra çok ciddi sağlık sorunları çıkarttığı için şimdi geri planda işte tereyağa falan döndü çoğu insan. Tabii o da bulunabiliyor mu bilmiyorum, hani onu da konuşacak mıyız bu kanalda? Hani işin gıda hilesi tarafı var ama bir de ekonomik boyutu var. Yani margarine kaçma, tereyağa git ama tereyağının hani kilosu en son geçen hafta Türkiye'de çok pahalıydı. <laughs> Şimdi bunları da belki konuşmamız gerekecek. Yani genel olarak trans yağ bu şekilde. Trans yağ içermez ürüne gitmek daha doğru tabii ki kendi sağlığımız için. Burada tabii trans yağın yerine ne geçti? Biraz aslında bu hikayeyi de anlatayım.
Son dönemde belki çok duymuşsunuzdur, palm yağı diye bir şey var. Aslında son dönemde çok duyuldu ama palm yağı eski bir ürün. Yani yeni bir ürün değildi. Margarinlerde trans yağ teknolojisi gelişmeden, bu bahsettiğim hidrojenle ürünü doyurmadan önce palm yağı vardı aslında. Ama palm yağı belli sağlık nedenleriyle sektörden çıkmıştı. Teknolojiyle beraber trans yağlar gelmişti. Ama palm yağı, tabii trans yağının da tabii çok ciddi sağlık sorunları olunca palm yağı sektöre geri geldi tekrar. Son dönemde palm yağının da tabii ürünün ucuz olması zaten bir avantaj. Biliyorsunuz büyük firmalar hep zaten maliyet düşürmeye gidiyor. Ürünün ucuz olması bir avantaj. Bunun yanında palm yağı özellikle oda sıcaklığında daha katı olduğu için ürünün içine stabilite katıyor ve ürünü daha böyle tüketici açısından güzel bir ürün haline getiriyor. Yani trans yağlar da bunu yapıyordu. Şimdi palm yağı yaptı. Aslında trans yağ içerme sürecinde zaten palm yağının bu kadar teknolojiyle yararı bilinmeseydi trans yağdan vazgeçilmezdi. Yani şöyle aslında bu. Mesela tarımda da böyledir. Biz bunu daha önce de biraz konuşmuştuk. Yeni bir pestisit var, bir ilaç var. Kalkıyor ama onun yerine yeni bir şey bulunuyor. Aslında aynısının birkaç formül değişikliğiyle beraber tekrar gidiyorsun. Çünkü yani bir şeyi kaldırdığınız dediğiniz zaman yerine ne geldiğine bakmak lazım. Yani trans yağ kalktı doğru ama palm yağı da yani çok masum bir ürün değil. Yani ürünün sağlığa zararlarının dışında yani palm yağının elde edildiği kaynaklar açısından da sıkıntı var. Yani bunu da yani konuşmamız gerekir. Yani palm yağının özellikle tarımının yapıldığı yerde doğayı çok ciddi tahrip ettiği durumlar var. Bununla ilgili işte Türkiye'de de faaliyet gösteren bir fındık kreması üreticisi var. Onlar da hani isim veremiyoruz herhalde belki yasal sorumluluktan dolayı ama onlar da çok sıkıntı çektiler. Onlar palm yağını çok kullanıyorlar ama üründe böyle gerçekten albenili bir ürün oluyor. Yani şimdi o ismi vermeyeyim ama ürünü böyle aldığınız zaman görüyorsunuz içinde palm yağı var. Ürünün böyle yapısı, dokusu farklı bir yere gitmiş oluyor. Ama işin arka tarafında da ciddi bir işçilik, çocuk işçiliği, kadın işçiliği, dışarıda da bir sömürü tarafı var. Hani bunu da göz ardı etmemek lazım. Yani benzer şekilde mesela avokado örneği. Ben hep veririm avokadoyu. Hani çok övüldü, kitaplar yazıldı, avokadodan öğrendikleri falan böyle çok şeyler yazıldı ama ya mesela avokado aslında tarım için ve dünya çevre için çok iyi bir ürün değil. Yani çünkü çok su tüketiyor. Zaten suyla ilgili zaten çok büyük bir sorunumuz var. Belki gelecekte çok ciddi su krizi yaşayacağız. Bütün çalışmalar, araştırmalar buraya gidiyor. Avokado gibi çok su tüketen bir ürün üretmeye çalışıyorsun ve o bölgeyi özellikle işte Güney Amerika'da çok üretiliyor. Bu bölgeyi hem su açısından, çevre açısından sıkıntıya sokuyor, hem çocuk işçi, kadın işçi bir şekilde sömürü anlamında da götürüyor. Bunun niçin? Biz burada bir sabah kahvaltısında avokadolu bir kahvaltı yapacağız. Tamam, avokado besin değeri olarak çok yüksek. Yağ olarak işte içinde bulunan işte esansiyel yağlar, mineral, vitamin çok iyi bir ürün.
Ama yani bu ürünü her gün diyetimize koymak zorunda mıyız? Yani bunu da aslında biraz düşünmemiz lazım. Yani popüler kültür bize avokado diyor ama yani Türkiye yani avokadonun doğal bir o yetişme ortamı değil. Yani belki yetiştirilebilecek yerler var Karadeniz'de ve aşağıda güneyde yetiştirilebiliyor ama yani bizim bölgeye ait bir ürün değil. Yani şimdi biraz buna da bakmak lazım. Yani gıda dediğimiz zaman sadece ürünü aldım yedim değil. Yani bizim bölgemize uygun mu veya bizim tarihimize, bizim geçmişimize uygun mu? Yani geçmişten bahsettiğim hani bir kimlik geçmişinden değil de bizim vücudumuzun, DNA'mızın tanıdığı bir ürün mü? Yani bize bir hastalığa ileride sebep olacak mı? Yani buraya da biraz bakmak lazım. Yani ekolojik tarafını dediğim gibi konuştuk. Çok su harcıyor. Bunun yanında mesela buğday gibi ya da işte arpa gibi daha az su alan, protein oranı daha yüksek gıdalar var. Bunu da ekebilirsin. Yani aslında hep aynı şeyi konuşuyoruz. Bu iş çok entegre, çok ayaklı, çok bütüncül bakmak lazım. Yani bunu sadece günün sonunda bir etiket okuduk. Burası çok önemli ama işin bir de tarım tarafı var. Yani oradaki topraktaki kirlilikten etikete geliyor. Yani bu işte genel bir şey vardı. İşte tarladan çatala. Bu sürecin tamamen kontrol edilmesi ve güzel planlanması lazım. İşte bunun için de biz burada anlatarak belki bir şekilde önce olacağız.
Aslında burada sizin de söylediğiniz gibi o bölgede yetişen ürünü tüketmek aslında hani başka bir ülkeden ithal gelen üründen çok belki de o bölgenin ürününü daha böyle popülerleştirmek, onun reklamını yapmak, onunla bir ürünle o piyasaya çıkmak aslında belki ileride daha kıymetli ve daha önemli olacaktır.
Kesinlikle.
Çünkü ben mesela burada da onu fark ediyorum, Danimarka'da da öyle. Yani kendisi çok güzel çilek üretimi, işte yaban mersini gibi birçok meyvenin üretimi, elma, armut. Aslında burası da çok verimli topraklara sahip. İşte patatesini kendi üretiyor. Yani bunlar varken ve topluma ben bunları hani çok yakın bir mesafeden, belki her gün yanından geçtiği bir çiftlikten sunabilecekken neden bambaşka bir ülkeden avokado ithal edip bunun reklamını daha güçlü bir şekilde yapıyorum? Yani belki bu ileride belki daha bir iyi noktaya gidecektir. İnsanlar daha kendine yakın olan ürünlerden ya da bulunduğu coğrafyanın ürettiği ürünlerden beslenmek umarım daha da popülerlik kazanır. Yani biz o arkasını çevirdik ürünümüzün, bakmaya başladık. Biz şunları görüyoruz, işte ne kadar protein içeriyor, ne kadar karbonhidrat içeriyor, ne kadar şeker içeriyor ve bunlar benim işte o gün almam gereken miktarın yüzde kaçını karşılıyor. Aslında bu bilgiler de çok değerli.
Biz burada tam olarak neyi görebiliriz ya da biz bunları okuduğumuzda bu bizim sağlığımız için ne kadar önemli? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, aslında bu da önemli bir konu. Normalde etiketin arkasında işte bahsettiğim 10-11 tane zorunlu bilgilerden bir tanesi de besin değerleri tablosu. Bu her ürünün arkasında olması lazım. Türkiye'de ambalajlı ürünlerde de artık görmeye başladık. Yani bunun hesabı nasıl yapılır? Doğruluğunu tekrar hani en başa dönersek geçen bölüme, onu tabii analizler dışında kontrol etme şansımız yok ama firma beyanına güvendiğimiz takdirde işte ürün içindeki ne kadar protein, tuz, şeker var. Bunların hepsini anlattığı bir tablo var. Bu tabloda bize şundan gerekli. İşte mesela siz bir diyet yapıyorsunuz veya işte bir ilaç kullandınız. Mesela kortizon ilacı kullanırken tuz almamanız gerekir. Ama ürünün içinde tuz var. O ürünü tüketmezsiniz. Siz çünkü evde yaptığınız yemeğe ekstra tuz atmayacaksınız ama dışarıdan aldığınız bir ürünü bilemeyebilirsiniz. Veya o üründe doymuş yağ oranı var mı? Çünkü kalp damar sağlığı için doymuş yağ belki istemiyorsunuz. Veya işte çocuğunuz var, ona dışarıdan özellikle doğal olmayan bir şeker ilaveli bir ürün yemek istemiyor. İşte bahsettiğim bu abur cubur dediğimiz junk food istemiyor. İşte açacak ürünü çok fazla glikoz alacak ve bu glikozun işte neden geldiği de belli değil. Yani doğal şekerden mi geliyor ya da glikoz benzeri bir şurup tarafından mı yapılıyor? Bunları da istemiyorsunuz. Bunların arkasında enerji değerlerini görürsünüz. Belki yani günlük diyette de siz kendi kalorinizi de hesaplayacaksınız. Bunların hepsi burada yazar. Tabii burada bir tık şöyle bir eleştiri var. Dünya hep benzer yapıyor ama çok tüketici anlıyor mu kısmında aslında bir eleştiri var. Genelde çünkü mesela burada hep şey yazar. 100 gram için yazarlar. Böyle bir nasıl söyleyeyim, genel bir yuvarlama ya da hesabı kolay olsun diye 100 gram yapar ama ya ürün mesela 40 gram. Hadi 100'ü 40'ı bir oran orantı yapabilir belki bir matematik mezunu ama şimdi herkesten hızlı bir şekilde ürünün başında sürekli elinde hesap makinesiyle ya 100 gram da buymuş 40 gram, yani bu şekilde değil de porsiyonuna göre aslında yapmak lazım ya da ürüne direkt yazmak lazım. Yani belki biraz daha bu konuları açıklayıcı yazmak lazım. Yani bir ürün aldınız, ürün 35 gram, bu üründe şu kadar şeker var. Bu üründe şu kadar işte protein var. Biraz daha açık belki yazıp hesaplamak daha kolay olur diye düşünüyorum.
Evet, aslında bazı markalar bunu yapıyor. Bir porsiyon için ya da bu ambalajda işte kaç gramsa ona göre tam olarak hem 100 gramda olanı yazıyor hem de o ürün için olanı aslında yazıyorlar. Yani aslında bu çok fazla avantajı da var. Mesela günümüzde çok fazla kişi işte spor salonlarına gidiyor, protein tüketimine dikkat ediyor ve aslında hani günlük belli bir oranda protein tüketmek istiyor ve diyelim ki marketten alacağı bir ürün bunun yüzde kaçını karşılıyor? Yani bu benim için yeterli mi, yetersiz mi, fazla mı? Bunu orada görebilmesi aslında çok büyük bir avantaj. Yani aslında biz etiket ya da ambalajlı ürün dediğimizde hani bunu işte bu bizim düşmanımız, bu kötüdür demek yerine aslında biz tamamen oradan kendimiz karar verebiliriz hangisini alıp almamak istediğimize Ve aslında oradan kendi günlük tüketimimizi de bu şekilde düzenleyebiliriz. Yani tabii ki her ürünün ambalajlısı iyidir demek doğru değil. Ama ambalajı olmayan, işte diyelim ki bir markette de olabilir bu, işte bir pazar yerinde de olabilir. O gıda işte çok güvenlidir de diyemeyiz. Çünkü aslında o rafta duran gıdalar hakkında belki de hiçbir bilgimiz yok.
Tabii.
Biraz orada da işte o markete güveniyor muyuz ya da o pazarcıya güveniyor muyuz? Tamamen bu o kişinin o işletme ya da o kişiye olan güvenine kalmış oluyor ve karşı tarafında dürüstlüğüne kalmış oluyor.
Ya kesinlikle doğru söylüyorsun. Şimdi sorulara girmeden şöyle küçük bir anekdotla kendi hatıramı anlatayım. Üniversiteye ilk gittiğim dönemlerde üniversitedeki hocamız şeyden bahsetmişti. İşte teknik bir konu ama biliyorsun sütü dışarıda çok beklettiğin zaman işte bizim tabirimizde kesilme dediğimiz bir şey vardır. İşte mikroorganizma sayısı fazla artar ve işte asitliği artar ve ürün artık kaynadığı zaman işte olmaz, yani süt kesildi derler. Böyle bir tabir vardır. Bunu önlemek için de ürünün asitliğini yukarı çekmen gerekir. Yani ürüne bazı bir şeyi katman lazım. Ben bunu üniversite ilk derste rahmetli bir profesörümüz vardı. Anlattığı zaman tabii yani üniversite eğitimi yeni başlamışız. Bilgim de yok. Dedim hani nasıl bir şey yapıyorlar? İçine dediler bir kalıp sabun atabilir. Çünkü sabun baziktir sütün içine. İşte birkaç daha örnek verdi. Hepsini anlatmayayım. Şimdi hileyi de kötüden örnek vermeyelim. Şimdi bunları anlatınca ben tabii başka bir şehirde okudum üniversiteyi. Hemen ilk tatilde hemen geri döndüm. Bizim de çiğ süt aldığımız bir yer vardı ve yıllardır hani tanıdığımız bir aile. Hani böyle çok yakın olduğum bir aile. Koştum hemen gittim. Daha iner inmez belki ertesi gün hemen çok hızlı bir şekilde gittim. Hemen işte ineklerin olduğu ahıra indim. Gittim köşede böyle kalıp kalıp sabunlar var. Yani ve ben yıllarca hep şey diyordum böyle ya ben bazen süt içince sabun tadı mı alıyorum acaba falan diye böyle düşünürken <laughs> bu hileyi görmüş olduk. Yani artık yani yine yapan vardır diye düşünüyorum tabii şeyde ama yani bilgi burada güç. Yani çok güvenmek de belki insanlara hani şey değil. Yani çünkü yani bilimsel temel, yani bilim teknoloji temelde olmadıktan sonra güven çok önemli belki. Hani biz belki son dönemde kaybettik de bilmiyorum hani o konuyu bilmiyorum, Erdoğan bir sosyolog alırsa <laughs> anlatır bu konuyu da ama yani şimdi bu konuda güven tarafını da çok kaybettik ama işin teknik ve bilimden çok ayrılmamak lazım. Yani insanlara güvenelim ama bilim ve analiz teknik tarafını bırakmayalım. Yani ne kadar güvenirsek de yine ya benim tanıdığım bir sürü firma var. Yani işte Karadeniz'de geçen bir firma açıklandı. Çay üreticisi tanıyoruz. Boya çıktı çayında. Yani yılların üreticisi, ben kişisel olarak hiç yapacağı aklıma gelmez ama bir şekilde düşmüşler, yapılmış yani ve açıklandı ve firma batma eşiğinde bugün. Yani hani bu güven işi Özellikle Türkiye'nin ekonomisi bu kadar bozuldukça bence buna çok dikkat etmemek lazım. Yani bilim ve teknolojiden bence uzaklaşmayalım.
Bir de ben bu ürüne baktığım zaman işte böyle içindekiler kısmı sıralı bir halde yazıyor. Bu sıralamanın bir mantığı var mı? Yoksa sadece rastgele işte baş harfine göre mi sıralanıyor? Bu sıralama neye göre yapılıyor?
İçindekiler kısmında da ürünün içindeki bulunan ürünler içindeki bulunma oranına göre, yani en fazla olandan en aza olan şeklinde yazılıyor. Böyle bir sıralaması var. Tabii burada şuna da tabii dikkat etmek gerekiyor aslında. Mevzuatlar hazırlanırken bizim gıda etiketleme ve tüketici bilgilendirme diye bir yönetmeliğimiz var. Bunun yanında da bunun açıklaması olarak bir kılavuz var. Yine <laughs> 60-70 sayfa bir kılavuz var. Burada hepsi var bunları. Yani bunların nasıl yazılacağı da kadar, cümlesinin, kelimesinin nasıl olacağına kadar. Yani burada işte içindekileri yazıyorsunuz ama içinde olmayan bir şeyi görsele koydunuz. Mesela işte çilekli süt, çilek koydun ama içinde çilek yok. Bu mesela tüketici yanıltmaya girer. Yani ya da benzer bir ürün içinde yok. Onu sen varmış gibi gösteriyorsun. İşte insanlara algı yapıyorsun. Veya işte tereyağı da var. İşte adını tereyağı gibi, işte marka adını tereyağı koyuyor. Aslında ürün margarin ama böyle tereyağı görünce sen diyorsun ki bu tereyağı. Halbuki marka adı. Bunlar da yasaklandı. Bunlarla ilgili de sert şeyler var. Çünkü tüketicinin yanılması kolay. Yani çünkü hepimiz %100 algıyla markete gitmiyoruz. Yani hayatımızda hani bizim alışveriş bir numaralı önceliğimiz, evet gideceğiz. Herkes algı olarak çok açık olacak. Çok uyanık olacağız. Buradaki tüm bilgiyi okuyacağız, sindireceğiz, özümseyeceğiz ve çıktı alacağız. Böyle bir süreç yok. Yani insanların bir sürü derdi, sıkıntısı var. Orada belki alelacele 2 dakika da hemen seçip bir şey almak zorunda ve orada ilk gördüğü şeyi yanılabiliyor. O yüzden hani bu konularda da hani en başta da söylemiştim. Hani vatandaşların da yani asli görevi değil aslında. Yani vatandaşlar bu işten etkilenen tarafta. Tabii ki tüm denetim mekanizmasında bütün vatandaşlar, herkes, toplum zaten bu süreci takip etmesi lazım. Ama bu işin kontrolü ve özellikle düzenlenmesi, dizaynı, belki yeniden dizayn edilmesi de gerekebilir. Bu tabii hükümetlerin ve Türkiye'de Tarım Orman Bakanlığı'nın kontrolünde olması lazım.
Teşekkür ederim. Bu haftalık sorularım bu kadar. Eklemek istediğiniz başka konular olursa ya da yine izleyenlerin soruları olursa gelecek bölümlerde tekrar görüşmek üzere.
Olur. Görüşürüz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.